Benim merak ettiğim şeylerden bir tanesi, aslında çok şanslı insanlardan bir tanesiniz. Ee, Barış Manço da öyleydi. Barış Manço sizle çalıştı, siz de Barış Manço ile çalıştınız.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl bir duygu?
Evet, Barış'ı tanımak çok e, farklı bir duyguydu ve ben e, onu kaybettikten sonra daha da iyi anladım bunu. Ama o yaşarken de bu duygunun, bu teşekkürün hakkını e, kendi duygularımı onunla paylaşırken, gerek müzikal anlamda olsun, gerek dostluk anlamında olsun ona hissettirdiğimi zannediyorum. Bu anlamda gözüm arkada kalmadı. E, ya da içimde bir hicran yok bu anlamda. Ama onu kaybettikten sonra onun e, renkli müzikalitesinin eksikliğini ülkece hissettiğimizi düşünüyorum ve bunu da hep hissedeceğiz.
Hı hı.
İyi ki tanımışım onu e, diyebiliyorum şimdi. Yani.
Vefat etmeden önce yakın bir zamanda görüşmüş müydünüz?
Ee, evet, on beş gün önce görüşmüştük.
Hı hı. Bayağı bir etkilendiniz o zaman.
Ee, çok etkilendim ve e, bana bandını ulaştıracaktı ki bu albümde yer alan, yer alacak olan yeni şarkısını bana dinletecekti.
Hı hı.
Fakat sonradan, o öldükten sonra bana vermeyi düşündüğü bantları aldım ben, dinledim ki hala bendedir onlar.
Hı hı.
E, kimse bilmiyor. Aslında çok önemli bir e, tabii şey var bende şu anda evimde. E, çok değerli bir şey var bu anlamda. Ee, birkaç parçanın denemeleri vardı ve o eminim ben şunu beğendim, e, şuna yükseldim dediğim anda onu bana yapacaktı ama e, vakti, yani yaşamsal vakti buna izin vermedi.
Hı hı. Yetmedim. Benim merak ettiğim sorulardan bir tanesi, şu ana kadar Ayşegül Aldinç'in yazmış olduğu, e, bir söz var mı? Şarkı sözü ya da yaptığı bir beste, kenarda köşede kalan, insanların bilmediği ya da başkalarına verdiğiniz.
Ha bak, güzel bir soru. Aslında şeyde var, e, Söze Ne Hacet'te var, Söze Ne Hacet, bunda var, e, verdim gönlümü.
Hı hı.
E, var, benim şiir kitabı çıkartacak kadar şiirim var.
Ciddi misiniz?
Hı hı. Üstelik bu şiirler başkalarının okuyup da değerlendirdiğine göre, yani onların benzetmesi, onların yorumu bu. Ee, Orhan Veli ya da As- Özdemir Asaf tarzı şiirler. Yani böyle birkaç cümlede <laughs> meseleyi anlatabilen şiirlermiş. Öyle dediler. Ee, benim de en sevdiğim iki şairdir. Ee, yani o tarzda yazıyor olmamın da e, tesadüfe dayalı olmaması da mümkün olabilir öyle olduğu için. Ee, bayağı var.
Başkalarına verdiğiniz var mı?
Başkalarına aslında ilginç, bu Fuat Güner bestelemişti benim bu albüme girmek üzere bir şarkıyı, fakat fazla rock bir şarkıydı. Şimdi Deniz Arcak bir albüm yapıyor. Fuat geçenlerde aradı beni ve o şarkıyı istedi Deniz'e vermek üzere. Deniz'e çok sevdiğim bir arkadaşımdır benim. Ve bu şarkıyı e, Ben evimde bulamadım. Ve evimde garip bir biçimde kayboluyor bir takım şeylerim. Bir tanesi de bu bant. Bütün bantları e, hallaç pamuğu gibi attırdım, bu şarkı yok. Yani kafayı yemek üzereyim.
Yanınızda taşıdınız mı hiç?
Hı?
Bir yere götürdünüz mü yanınızda?
Hayır hayır, Fuat'ta da yok şarkı, bende de yok. E şimdi o kadar isterdim ki bir başka sanatçı arkadaşım benim sözlerimi e, söylesin. Yıllar önce bu Emel Müftüoğlu'nun eline geçti bu defter. Hii, burada çok güzel sözler var, ben bunlardan dedi beste yaptıracağım, ver bana bu defteri dedi. Pışık dedim, yok öyle ya, ama katiyen vermem sana o şeyi. Benim şiirlerim kıymetlidir, kimseye vermem dedim. Şimdi çok pişmanım. <laughs> Ama verebilirim, her an verebilirim bu şiirleri. Önce kitap olarak eğer ola ki çıkarsa çıksın ki vereyim, bir noterden geçsin.
Hı hı.
Öyle var mı şey ham halde e, defteri? Anneme bile vermem. <laughs>
Ama e, albümün yanında bir de şiir kitabı iyi olur.
Olabilir çünkü nasıl?
Hatta şöyle bir fikir olabilir Ayşegül Hanım. E, bundan sonra best of falan yaparsanız ya da bir sonraki albümde albümle birlikte şiir kitabı da hediye olabilir mesela.
Ha? Ha? Mesela, aa ne kadar akıllısın Çağatay, programdan sonra seninle biraz benim müzikal geleceğimi bir konuşalım, ne dersin?
Konuşalım estağfurullah ya.
<laughs> Aslında iyi fikir bak. Bu, bu Çağatay'ın fikri diye yapılabilir. Ciddi söylüyorum.
<laughs> Sahneye ilk çıktığınız zaman da ilk söylediğiniz şarkıyı hatırlıyor musunuz? Hafızanız iyi midir?
Amanın, hafızam iyidir de kendime değil. Başkalarının bir sürü böyle lüzumlu lüzumsuz bir sürü şeyini hatırlarım da.
İlk öğrendiğiniz şarkı da olabilir mesela.
İlk öğrendiğim şarkıyı hatırlıyorum. <laughs> Şey, e, neydi ya?
Nasıl şöyle
Anneannem söylerdi. Kızım seni e, Yaşar'a vereyim mi? İstemem babacığım, istemem. Onun adı Yaşar. Alır be, onun adı Ömer, alır beni döver falan. İşte bir sürü o Yaşarlar, Ömerler. Kızım seni e, Veli'ye vereyim mi falan diye öyle bir şarkı vardı. O, onu, onu hatırlıyorum küçükken. <laughs> Bana öğretilen ilk şarkı. Şaşırtıcı bir albüm, Nefes. Tüm marketlerde. <laughs>
Ben tehlike severim, sen korunup sakınırken ne acıdan korkarım ne de ölümden. Limanını yanına al, aman sığınağında kal. Sevişirim dövüşürüm ikimizin yerine ben. İster sakla ister göster bana içini, ben çoktan gördüm arka bahçelerini. Ne olursan fark etmez, yanmışım ben. Bile bile sevdim düşmanımı, katilimi. Sen beni duyma, kendine kıyma. Ben eriyeceğim mum gibi, şikayetim yok, yarın daha çok seveceğim çilelerimi. Şikayetim Yok yarın daha çok seveceğim çilelerimi. Ben tehlike severim, sen korunup sakınırken ne acıdan korkarım ne de ölümden. Limanını yanına al, aman sığınağında kal. Sevişirim dövüşürüm ikimizin yerine ben. İster sakla ister göster bana içini, ben çoktan gördüm arka bahçelerini. Ne olursan fark etmez, yanmışım ben. Bile bile sevdim düşmanımı, katilimi. Sen beni duyma, kendine kıyma, ben eriyeceğim mum gibi. Sen beni duyma, kendine kıyma, ben eriyeceğim mum gibi. Şikayetim yok, yarın daha çok seveceğim çilelerimi. Sen beni duyma, kendine kıyma, ben eriyeceğim mum gibi. Şikayetim yok, yarın daha çok seveceğim çilelerimi. Sen beni duyma, kendine kıyma, ben eriyeceğim mum gibi. Şikayetim yok, yarın daha çok seveceğim çilelerimi. Sen beni duyma, kendine kıyma, ben eriyeceğim mum gibi. Şikayetim yok, yarın daha çok seveceğim çilelerimi. Sen beni duyma.